Erkeklerdeki belirtiler klasik olarak tarif edilen kalp krizi belirtilerinin temelini oluşturur çünkü bu semptom profili esasen erkekler üzerinden tanımlanmıştır. Sanki göğsünüze bir fil oturuyormuş gibi ezilme veya sıkışma ve belki de çeneye doğru giden bir rahatsızlık, sol kol, çoğu zaman nefes darlığı, terleme ve yaklaşan kötü bir şey olacakmış gibi bir endişe hissi de eşlik eder. İşte bunlar kalp krizinin klasik belirtileridir. Ancak geçmişte pek çok kadın bu tip klasik şikayetleri yaşamadığı için kalp hastalığı doğru teşhis edilemiyordu. Kadınların belirtileri farklıdır. Karın, özellikle alt karın bölgesinde rahatsızlık hissedebilirler. Bazen sadece nefes darlığı şikayeti olur. Belirtiler çok değişkendir ve erkeklerdeki kadar net değildir. Üstelik erkeklerde bile pek rastlanmayan farklı tip göğüs ağrısı belirtileri görülebilir. Mide bulantısı ya da rahatsızlığı da olabilir. Hatta bazen ağrı vücudun sağ tarafında, evet özellikle sağda hissedilir. Ama en önemli ortak nokta egzersiz sırasında rahatsızlık hissetmeleri. Yoğun egzersiz yaparken göğüste baskı ya da tekrarlayan bir rahatsızlık oluşuyor ve dinlenince geçiyorsa bu benim için her zaman büyük bir uyarı işaretidir.